Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. 9 ya da 10 günlük bir aradan sonra yine karşınızdayım. Bu sefer yine uzun yol şoförüyüz. Düzce'den Ankara'ya gideceğiz. Şimdi size haritayı göstereyim. Şimdi güzergahımız bu. Düzce'den Ankara'ya. Videomuzda bugünkü videomuzda Düzce Otogarı'ndan Unova dinlenme tesislerine kadar gideceğiz. Bakayım mod, hani modu isterseniz linkini aşağıya bırakacağım. HVT yaptı. 1.1 olması lazım. Eğer yanlış hatırlamıyorsam. Yine zaten linkini aşağı bırakacağım. Almak isteyenler aşağı bıraktığım linkten alabilirler. Oyunun grafikleri güzel. Gayet böyle gerçekçiliği çok iyi. Zaten Türkiye haritası ve hani diğer modlara göre oldukça gerçekçi ve hoş bir mod. Bakalım nasıl bir yol yapmışlar, yani daha doğrusu nasıl geliştirmişler. Onu hep beraber göreceğiz. Hazırsanız yolculuğumuza başlayalım. Kontağı çeviriyorum. Yani uzun yol kadın şoför. Kadın kaptanla uzun yoldayız. Hep erkekler mi olacak ya? Biraz da kadınlar olsun. Evet, kapıyı da kapatıyorum. Yolcu kalmadı değil mi? Bak kaldıysa geri dönüp de alamam. Sonuçta son çağrıyı yaptım. Evet, hadi bakalım ya Allah. İnşallah kalkış yapacağım. Demiyorum. O kadar hava attım, şu an gidemiyorum. Ne oldu ya? Niye gidemiyorum? Basmıyor şu. Şu an gerçekten ben şu an gidemiyorum ya. Hı. Oldu. Ufak bir pürüzden sonra hemen yolumuza devam ediyoruz. Evet, uzunlarımızı da yakalım. Sinyalimi de verdim. Allah Allah, niye böyle oldu ya? Ya havle. Gerçekten ben bir türlü yola çıkamadım ya. Bugün bir aksilik var ha. Daha önce de video çekmeye çalıştım ve iki kere çektim. İkisinde de bir sıkıntı çıktı. Birinde sesi almadı, birinde de görüntü kaymıştı. Allah'ım yani ses var görüntü yok moduna döndü. Tüplü televizyon olayı. Neyse. Bu defa bir aksilik olmadan çıktık.
Bu arada gerçekten çok gerçekçi yapmışlar yolları. Bayağı beğendim. Oha ya, 75 lira da ücret aldı benden. Neyse. Oyun diye bir şey demiyorum. Ay, yarın yine iş var. Pek bir şey yok. Herkes pazartesi sendromuna hazır mı arkadaşlar? Ya da şöyle sorayım. Her hafta pazartesi sendromu yaşamayanınız var mı? Böyle sorayım, eğer varsa lütfen yorumlarda belirtin. Çünkü her hafta pazartesi sendromu yani aralıksız yaşıyorum ya. O böyle bir mutsuz yanma. Böyle bir ay bugün yine pazartesi mi? Pazartesi geldi mi? Yani öğrenciyken söylediğim bir şey vardı. Pazartesi pazara çok uzak ama pazar pazartesiye çok yakın. Ve bunu hiçbir zaman kabullenemedim. Evet, şimdi neyse yolumuza devam edelim. Bu arada bir hafta arayla iki tane nöbet geçirdim. Aynen bir hafta arayla bir pazar bir pazartesi nöbeti tuttuk. Yemin ediyorum kafam hala kazan gibi. Yani bir türlü dinlenmeye fırsat olmuyor. Pazar nöbet tuttum, pazartesi sabaha kadar, pazartesi sabaha kalktım. İşte 1-2 saat ya dinlenmişimdir ya dinlenmemişimdir. Hani akşam 7'ye kadar full time çalıştım. Akşam eve gel dinlen derken salı hop öyle geçti. Bir sonraki hafta pazartesi yine nöbet. Yine aynı tempo. Beni bilirsiniz, haftada 6 gün çalıştığımız için bir pazar günlerimiz boş oluyor. Onda da dinlenme mi, ev mi, cart mı, curt mu derken hani insan dinlenemiyor aslında, yine yoruluyor. Allah hepimize yardımcısı olsun gerçekten. Yani buradan eczacı odalarına seslenmek istiyorum. Lütfen cumartesi ve pazarları tatil olsun. Sadece nöbetçi eczaneler açık olsun rica ediyorum. Haftanın 6 günü üzerine bir de nöbet olunca dayanamıyoruz. Mental olarak da çöküyoruz yani. Evet. Kamu mesajımızı da ilettikten sonra devam ediyoruz oyunumuza. Gerçekten. Bu arada arkadaşlar hani gündemden düşmeyen olaylardan biri de son zamanlarda ülkemizin dört bir tarafında çıkan yangınlar. Yani Sizden ricam olabildiğince ormanlık alanlara, hani yeşillik arazilere böyle cam şişelerle ya da yanıcı ya da yangına sebep olacak herhangi bir materyal bırakmayalım. Hani oraya gidip eğlenebiliriz, piknik yapabiliriz, gezip dolaşabiliriz ama sonrasında lütfen o materyalleri toplayalım. Çünkü gerçekten ormanlarımızın yok olması demek hem bu farkındasınızdır yüksek ısı artışı, yani havanın sıcaklığının artması demek, hem dünyanın hani oksijen kaynaklarını bir nevi tüketiyoruz. Ormanlar, ağaçlarımız bizim dünyamızın akciğerleri gibi. Onlar olmazsa gerçekten hani küresel ısınma zaten hani ileri bir düzeyde artmış durumda. Böyle giderse dünya yaşanılmaz bir hale gelecek. Yani kendi elimizle kendi evimizi yıkmayalım. O yüzden hepinizden ricam hani daha dikkatli, daha özverili olalım. Gerçekten hani haberleri gördükçe böyle karşıma çıktıkça falan çok üzülüyorum. Anlayışınız için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Tekrardan ülkemize de çok büyük bir geçmiş olsun orman yangınlarından dolayı. Yani umarım tez zamanda hani bir an önce kontrol altına alınır ve imar çalışması yapmaktansa yanan arazileri el birliğiyle toparlayıp düzeltip tekrar ağaçlandırma yapmamız lazım. Hani bazı firmalar yangını fırsat olarak görüyor büyük ihtimalle ki hani yangından tahrip olmuş olan alanlara ya otel dikecekler ya fabrikaya cartürt bir şey yapacaklar. Bunun olmasını gerçekten istemiyorum. Çünkü böyle yaparak hani ceplerine 3-5 kuruş daha fazla girsin ama olan bize olsun. Amaçları bu. Herhalde ölünce öteki dünyada parayla kendilerine cennetten yer alacaklarını düşünüyorlar. O yüzden dediğim gibi olabildiğince dikkatli olalım ve ormanlarımızı koruyalım. Tekrardan yola devam edelim. Sinirim bozuldu. Bu arada şöyle de bir söylenti var. Bilmiyorum duydunuz mu? Bazı yerlerde orman yangınlarını bu oteller, yani otel yapıyorlar ya firmalar falan. Bilerek çıkartıyorlarmış. Sırf orada şey yapmak için hani orası tahrip olsun, fırsat da olsun, alalım ve otel dikelim. Sanki otel dikince dünyaya oksijen getirecekler. Beyinsizler. Yeminle bunların alayı gerizekalı, alayı beyinsiz. Kim ne derse desin.
Hayır.
Yani öyle bir şey varsa eğer gerçekten topunun köküne kibrit suyu. Direkt net.
Evet arkadaşlar, tekrar oyuna dönelim. Dediğim gibi yani gerçekten çok gerçekçi yapmışlar. Grafik tasarımı olsun, haritanın tasarımı falan olsun. Yani şu öndeki ekranı görmezseniz direksiyonu falan olduğu yeri hani gerçekten şey zannedersiniz, hani yolda giderken çekilmiş bir video gibi şey olur. Bayağı iyi yapmışlar. Evet, ne yapıyoruz? Trafikte de trafik kurallarına uyuyoruz. Kesinlikle. Kaç gün önceydi? 3 gün önce falan olması lazım. Eczanedeyim işte. Bilirsiniz Ankara'nın her tarafı yokuştur. Bir tane araba yokuştan geldi. Diğeri de normal düz yoldan geliyor. Yokuştan gelen sinyal vermeden aniden yola girdi. Arkasından gelen de buna bir çarptı. Hala yani niye sinyal vermiyorsun? Niye yokuşun sonuna geldiğinde biraz durup da bir sağa sola gelen araba var mı bakmıyorsun, değil mi? Ya hata tamamen yokuştan gelendeydi. Çünkü bir anda diğerinin karşısına çıktı. Adam da duramadı, çarptı. Allah'tan çok bir hasar olmadı da. Yani yine de dikkatli olmak lazım tabii. Bolu. Evet, Bolu'ya giriş yaptık mı yapmadık mı tam anlayamasam da o tarafa doğru gidiyoruz. O nasıl geçti? Ya sen tırsın tır, o kadar hızlı gidilir mi? Bir de şey taşıyorsun, yakıt taşıyorsun, yanıcı madde taşıyorsun ya. Gerçekten. Ben bu tırı geçerim. İnat ettim. Geçeceğim. Ay yok.
Evet arkadaşlar, Bolu Tüneli'nin girişine doğru geldik. Birazdan tünele gireceğiz. Sayın yolcularımız, birazdan tünele giriş yapacağız. Şebekeleriniz çekmeyebilir. Lütfen dinlenme testine varana kadar emniyet kemerlerinizi açmayınız. Kamu spotudur. Deyip devam ediyorum ama bir türlü tünele giremeyişimiz. Gidiyorum gidiyorum, bir türlü varamıyorum. Allah. Gerçekten yol kenarındaki ışıklandırmalara kadar düşünmüşler. Bayağı iyi bir mod olmuş. Ne yapıyoruz? Devam ki diyoruz. Oy oy oy. Niye bir türlü gelemedim ben bu tünele ya? Varamadım bir türlü. Allah'ım ya, niye böyle oldu bu? Hızlanamıyorum bir türlü. Hasbinallah. Neyse oldu. Tekrar devam edebilirim. Ya vallahi sinir oldum ya. Vites bir türlü geçmiyor. Neyse şimdi düzeldi galiba ya. Bir türlü vites geçmiyordu ya. Allah'ım ya Rabbim.
Aa, çalışma varmış, yavaş gidecekmişiz. Tabii ki gideriz efendim. Siz çalışmanıza devam ediniz.